Aç.
Ağaç mı? Ne ağacı?
Evet. Aç aç.
Ne ağacı?
Açsana şunu.
Bu ne ağacı?
Aç aç.
Açayım tamam.
<laughs> O zaman çıkıyor şimdi.
Oo, açamıyorum. Bantlıymış.
Ne? Migrosçu mu yapmış onu? Migros diye bir kız.
Mikrofon yapmış.
Açıyor. Açıyorsun. Ben de babamla yiyeceğim. Ben yapabilir miyim? Ben yapabilir miyim?
Makasını al da gel hadi.
Hemen geliyorum. Ben, ben, ben.
Tamam. Geçin beyefendi.
Yılbaşı ağacı, yılbaşı ağacı. Ağacımızı son anda aldık. Aa!
Son anda nereden aldık?
Migros'tan.
Buyurun. Tut, tut. Tut oğlum. Dik tut. Hı. Şimdi ben ayaklarını takayım bunu. Tut.
Ağacımız nasıl güzel.
Sıkı tut. Getir bakalım.
Al. Ağacımız çok güzel değil mi?
Hı.
Süsleriz bir de. Ne güzel.
Buyurun.
Şimdi ağacımızı süsleyelim.
Kutumuzu koyalım. Önce ağacımızın dallarını yapalım. Bak.
Tamam olur.
Böyle açalım aşağıya doğru.
Annem ben yaparım.
Hadi sen de ağacın ağacın dallarını düzelt. Babana yardım et.
Hop dur.
Dur.
Süslemeleri çıkar.
Ben yaparım.
Süslemeleri çıkar.
Yok sen merak etme, ben yaparım.
Süslemeleri çıkar.
Asabilir miyim? Açılmıyor, asmıyor. Astım ben bir tane. Bir de bundan asacağım.
<laughs>
Ve ağacı asıyorum baba.
Tepesini kaldır aşkım.
As oğlum. Hı?
Süslemeleri yapalım. Dün ağacımız, dün ağacımız da kırılmıştı.
<laughs> Tepesi de varmış.
Arka taraftakileri de düzelt.
Şöyle bir çevirelim.
Hı hı.
Ah, süs düştü.
Aa baba bunu düşürdün. Baba. Her şeyi düşürdün. Süslemeyi mahvettin.
Yok oğlum, mahvetmedim. Hadi tak bakalım şimdi. Bitti ağacımız.
Asıl.
Şu ucun ucu biraz daha var uç tarafta.
Bu ucu mu? Aa, şu.
Azıcık daha indir aşkım. Çok yambul yumbul oldu.
Ha, orada bir topak var.
Hı? Baba düşürme. Düşür. Önce. Hı? Baba. Düşürme.
Efendim.
Düşürme. Yapma. Yapma. Yapma.
Oğlum ağacın dallarını düzeltmemiz lazım. Yoksa süsler durmaz. Hı.
Ağacımız oluyor.
<laughs>
Ha, önce bunu mu alalım? Bunları buraya mı koymamız gerek? Evet, tamam.
Dallarını asman gerek şimdi onları tek tek.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım
Şa.
Buyur Benan Bey.
süslüyoruz.
Şimdi süslüyoruz.
Tamam, asayım.
As.
Balkondaki şeyi de alsana.
Bir tane de ben asabilir miyim?
Camda asılı olanı.
Ha, tabii ki de.
Onu da etrafına dolayalım.
Hmm.
Tabii ki. Beraber asalım, sana sürpriz olsun.
Tamam hadi bakalım. Aa düştü. Durmadı. Tamam. Şu toplardan da as anneciğim.
Mavi hediye de yapalım.
<laughs>
Mavi. Mavi. Ha, böyle daha iyi. Ha, süs de geldi. Süs de geldi.
Hı hı.
Dökelim mi hepsini?
Yok. Ay, wow. Bir de kozalak.
Anam bir de kozalak varmış.
Bir de bak babam, bir de davul. Bak.
Davul mu? Allah Allah, küçük davul da varmış ya.
<laughs>
Davulu ben asayım o zaman.
Paketini biraz açalım baba.
Hı? Açmayalım, yok. Açılmaz o.
Paketi açma oğlum. Onların içi boş, gerçek hediye değil.
Boş oğlum onlar.
Süs onlar.
Hediye süs onlar.
Açarsan asılmaz. Düşer. Açma oğlum.
Bak annem. Böyle yapıyorum ben.
Açma.
Öyle daha da.
Yukarıya as Yusuf Benan. Hepsi aynı yerde oldu.
Hep düşüyor ama.
Bir daha gittiğimizde biraz daha süs alalım, tamam mı?
Nereye asayım?
Yukarıya as biraz. Yukarısı boş oldu bak.
Şunun yanına asayım.
Onun yanına asma. Yukarıya as.
Baba bunu tüm sen ben asalım.
Efendim.
Bu düştü ama.
Hediyeyi açmışsın oğlum.
Şunu sen yap.
Ona bir de led alacaktım da bulamadım.
Buna yanar dönerle al şey almak lazım. Şu dönen şeylerden.
Hepsini o tarafa asma babası. Yusuf Benan'ın orası bomboş oldu.
Çevirelim.
Tamam. Yeter. Yeter. Yeter.
Tamam.
Kopmuş mu?
Hmm.
Ucuz etin yani.
Kopmuyor da Yusuf Benan açıyor bunları hep.
Bu süs de olur. Yeter. Yeter. Sıra bende kozalak. Yeter. Yeter baba. Yeter.
Yapmayayım mı?
Yeter. Ben de kozalak asmayı severim baba.
Üstüne de bir tane yıldız yapalım.
Şuraya bir asalım.
Ehe.
Bitirmişsin bile sen.
Bitmiş.
Süslerimizi yap. Anam. Bak anca.
Evet anneciğim.
Bir süs düştü. Süsü düşürdün. Süsü. Allah Allah. Az süsü az geri. Az az.
<laughs> Yusuf Benan bunu dedene anlat bakalım ne
Oğlum.
He?
diyecek. O ne hayatım?
Bir de ben yapayım mı? Tabii ki de.
Hayır. Baba, babana yardım et, yetiştiremiyor.
Ama baba da yapsın.
Hadi yardım et, videomuz bitti. Koy ağacı yerine koyun. <laughs> Ya çok güzel olmadı mı?
Bir de ben yapacağım.
Tam bundan sonra hadi süsleri koy. Ağacı yerine koy.
Ben de sana fotoğrafını çekeyim.
Dur. Sonra.
Bitti annem saç.
Kameraya bay bay yap.
Aa, bitti yeter.
Gel kameraya bay bay yap.
Ah, ah, bir tane düştü.
Kameraya bay bay yap.
He?
Kameraya gülümse bay bay yap.
Bay bay.
Hayır, önüne geç. Önde yap. Öne geç de yap.
Ağacımız çok güzel oldu.
Bak kameraya. Gel. Yaklaş. Öne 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 gel. Öne.
Kamera hoş geldin.
Geç ağacın önüne. Bay bay yap. Öpücük at. Öpücük at. <laughs>
Gel bu tarafa. Ağacını göster. Ağacını göster. Ağacını göster oğlum. Bak.